Bir adam sabah uyandığında kız arkadaşının ne zaman gittiğini bilmiyordu. Onu kahvaltıya çağırmak üzereydi ki aniden dışarıdan yüksek bir hava saldırısı sireni duyuldu. Ne olduğunu görmek için hızla balkona koştu. Karşı binadan bir adamın sebepsiz yere atladığını gördü. Ardından bir ordu helikopteri kontrolünü kaybederek yakındaki bir binaya çarptı. Aşağı baktığında ise bir izdiham vardı. İnsanlar sağa sola koşuşturuyordu. Jack kalabalığın içinde kız arkadaşını da gördü. Ancak kız arkadaşı ve yanındaki bir adam yaşlı bir adamı ısırmaya başladı. Jack bunu görünce çok korktu. Neler olduğunu bir türlü anlayamıyordu. Tam o sırada komşularından biri evine girdi ve "Karım delirmiş, bir süreliğine buraya saklanabilir miyim?" dedi. Jack cevap veremeden adam banyoya girdi. Kafasından kan geliyordu. Jack şüphelendi. Bu yüzden mutfaktan bir meyve bıçağı aldı. Tam o anda televizyonda acil durum haberleri başladı. Spiker tehlikeli bir virüsün çok hızlı yayıldığını, bu yüzden insanların yüzde doksanının kayıp haline geldiğini söylüyordu. Yani bir insanı ısıranların artık insan kalmadığını, sadece duygusuz yürüyen cesetlere dönüştüğünü anlatıyordu. Sadece bir sıyrık olduğunu söyleyen komşunun gözlerinden kan akmaya başladı ve yüzü şekil değiştirmeye başladı. Jack onu hızla evinden kovdu ve kapıyı kilitledi. Dışarıdan korkunç çığlıklar duyulmaya başladı. Jack baktığında diğer kayıpların o komşuyu yediğini gördü. Artık Jack korkudan titriyordu. Tüm bunların bir hata olduğunu düşündü. Anne ve babasını aradı ama cevap alamadı. Sonra babasının bir saat önce kendisine mesaj gönderdiğini gördü. Virüsün kendi bölgelerinde de yayıldığını ancak hala güvende olduklarını yazmıştı. Jack buzdolabını kapısının önüne koydu ve dışarıdan kimsenin içeriği görememesi için pencereleri kumaşla kapattı. Kapıyı ve pencereyi gözetleyebilmek için yatağını salona taşıdı. Geceleri bazen dışarıdan ayak sesleri, bazen de kapı çalma sesleri duyuluyordu. Ama Jack dışarıdaki kişinin bir insan mı yoksa bir kayıp mı olduğunu bilmiyordu. Bu yüzden kapıyı asla açmadı. Bir gece tam uyumak üzereyken banyodan bir ses geldi. Jack yavaşça bakmaya gitti. Orada havalandırma borusundan bir kadın düştü. Çok güzeldi ama Jack onun artık insan olmadığını biliyordu. Bir beyzbol sopası aldı ve kafasına sertçe vurdu.